Müşteriye projeyi teslim ettin, dosyayı kapattın ama iş gerçekten bitti mi? Psikolojide bir kural var. Zirve son kuralı. Beyniniz bir deneyimi değerlendirirken sadece iki ana odakta kalır. En yoğun ana ve nasıl bittiğine. yüzde doksan dokuzu mükemmel geçen bir sürecin yalnızca yüzde birlik kısmı kötü gitti diye tüm emekleriniz çöp olabilir. Ama bunun tam tersi de geçerli olabilir. Güçlü bir final tüm süreci parlatabilir. Geçtiğimiz yıl kurumsal bir şirketin C-level yöneticisiyle beraber bir proje gerçekleştirmiştim. Aradan aylar geçti. Fakat geçtiğimiz haftalarda telefonum çaldı.
Selam, yeni bir projemiz var. Aklıma gelen ilk kişi sensin. Doğru içeriği sen oluştur. Ben sana güveniyorum. Detayları göndereceğim.
Henüz evet bile dememiştim ama iş çoktan başlamıştı. Ve o gün bir şeyden kesinlikle emin oldum. İşi nasıl bitirdiğin, nasıl başladığından daha çok hatırlanır. Ve bazen tek bir kapanış yeni pek çok kapıyı açabilir. Freelancer dünyasında ya da danışmanlık dünyasındaki en iyi performansınız her zaman en son performansınızdır. Bunu göz önünde bulundurursanız projelerinizdeki başarınız ve müşteri ilişkileriniz her gün üstüne koyarak ilerlemeye devam edecektir. Unutmayın, bu işteki en güçlü müşteri kazanımı yolu referanstır. Bu yüzden arkanızda referanslar ve güzel projeler bırakmaya odaklanın. Sizin de buna benzer bir hikayeniz varsa yorumlarda benimle paylaşın. Ayrıca bu tarz pazarlama ve girişimcilikle alakalı videolar hoşunuza gidiyorsa beni takip edin.